Merhaba sevgili birinci sınıflar, merhabalar. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor okul hayatı? Alıştınız mı okula? Umarım herkes çok çok iyidir ve okuluna, arkadaşlarına kolayca alışmıştır. En büyük temennimiz, isteğimiz sizlerin mutlu olması, sizlerin eğlenerek öğrenmesi değil mi arkadaşlar? Yoksa herkes günlük hayatta bir şeyler öğreniyor zaten. Ama burada ne yapacağız? Öğrenirken sıkılmayacağız. Tonguçcuğumla birlikte eğleneceğiz, güleceğiz, bazen kahkaha atacağız. Ama dersimizi de her zaman ne yapıyoruz? Çok dikkatli dinliyoruz. O zaman bugünkü konumuz neymiş bakalım? Eş nesneler matematik konusuyla karşınızdayız. Konumuzu dinledikten sonra bakın bu kitap bir yıl boyunca birinci sınıf bitene kadar elimizden hiç düşürmeyeceğimiz bir kitap. İlk soru bankam kitabı. Bunlar sizin birinci sınıf serüveninizde ilk soru banka kitabınız. Hemen ne yapıyoruz burada? Bakın konumuz neydi? Eş nesneler diye ilgili sayfayı açıyoruz. Mesela burada sayfa 98-99'da bakın ne kadar eğlenceli, renkli renkli sayfalar var, sorular var. Buradaki soruları zaten bakın iki sayfa hiç sıkılmazsınız. Çok da eğlenceli sayfalar. Bunları yaptığınız takdirde konuyu güzelce pekiştirmiş, anlamış olacaksınızdır. Okulda da bu sayede derslere çok daha iyi katılacaksınızdır. O zaman hadi bakalım şöyle Tonguç'un neler yaptığını bir izleyelim. Şimdi Tonguç'un burada ne yapmış? Güzelce kollarını açmış, bize doğru koşuyor. Tonguç'um aman aman dikkatli koş ki düşmeyesin, aman aman. Şimdi burada baktığımız zaman Tonguç neyi var? İki tane eli var ve burada bakıyorum bir, iki tane benzer elleri var değil mi arkadaşlar? Vücudumuzda ellerimiz birbirine eştir, benzerdir. Peki başka ne vardır? Tonguç'un ayakları var değil mi arkadaşlar? Bakın kulakları var. Başka öğretmenim gözleri de var mı? Evet evet, kaşları da var değil mi? Ağzı yok ama ağzımız bir tane, burnumuz bir tane. Bakalım başka unuttuğum bir şey var mı? Burada ayakları dedik, ayakkabıları da diyebiliriz. Çorap da eştir değil mi? Bir eş çorap giyeriz, bir çift çorap. Çoraplarımız da eştir ve bu şekilde ne yapmış olduk? Tonguç'la birlikte vücudumuzdaki birbirine benzeyen eş olan bölümlerimizi görmüş olduk. Peki o zaman şimdi konumuzu bence aşağı yukarı anlamış olduk bu sayede. Neler öğreneceğiz o zaman öğretmenim? Nesnelerin eşlerini değerlendirmeyi öğreneceğiz. Neymiş bakalım bu nesneler, bu nesnelerin eşi ne demekmiş? Bunları hep birlikte güzelce öğrenmiş olacağız. Peki anahtar kavramlarımız nedir? Eş, eşlik ve aynı kelimelerini bizler bu dersimizde kavramlarını güzelce öğrenmiş olacağız. Şimdi boyut. Bir arkadaşlar nesnenin neyine bakarız biz eş olup olmadığını anlamak için? Boyutuna bakmalıyız. Diyor ki burada ok ile gösterilmiş sıranın boyutundaki nesneleri gösterelim. Şimdi önce bir okumu bulacağım. Yönergeyi çok iyi anlamam gerekiyor. Ok ile neresi gösterilmiş? Bakın burası gösterilmiş. Sıranın diyor. Evet, sırayı buldum işte burada.
Sıranın boyutundaki nesneleri gösterelim. Yani ben bir şeyin eş olup olmadığını anlamak için boyutunun aynı olması gerektiğini süper anladım. O zaman bu sıranın aynısından bakın boyutundan burada da var. Burada da var. Bunlar sizin gözünüze küçük gelmesin. Kendi sınıfınızı düşünün. Kendi sınıfınızdaki bütün sıraların boyu nedir arkadaşlar? Aynıdır. Ama sadece bakış açısı geriden baktığımız için biraz küçük gözükse de aslında buradaki bütün sıraların boyu nedir? Eştir. Yani aynıdır. Harikasınız. Devam ediyoruz. Peki bir yine nesnenin eş olduğunu anlamak için başka neye bakacağız arkadaşlar? Şekli aynı mı? Buna bakacağız. Mesela sorumuzda demiş ki Ali'nin kaybolan ayakkabısının eşini bulalım. Baktım şimdi Ali'nin elinde böyle bir ayakkabı var. Ayakkabının rengi gri gibi, beyaz bağcıkları var. Alt tabanı kahverengi. Yani şeklini ben aşağı yukarı anladım neye benzediğini. Bakın mesela şekli buna benziyor mu? Hayır. Buna benziyor mu? Hayır, çünkü bu biraz daha yüksekliği var. Ama burada çok fazla yüksekliği yok. Ya da ayakkabının şekli bakın buradan böyle biraz kıvrılmış. Bunda bir kıvraklık yok. Dümdüz ayakkabı. Yani şekli bu değil. Bu değil. Tabii ki burada ne de önemli? Bir sonraki sayfada göreceğiz. Rengi de çok önemli değil mi? Bakın şekli yine buna da benzemiyor. Bu da değil. Bunun zaten burada böyle yukarı doğru bir boyutu var. Bu da değil. O zaman hangisi arkadaşlar? Evet Ali'cim, senin kaybolan ayakkabını bulduk. Al bakalım güzelce giyebilirsin. Yani ne dedik? Bir nesnenin eş olması için şekli de çok önemli. Az önce bahsetmiştik. Nedir bu? Renktir. Bakalım neymiş? Tonguç abisinin çantasını çok beğenmiş ve aynısından alması için babasına rica etmiş. Demiş ki babacığım abimin çantasını çok beğendim, rica etsem bana da aynısından alır mısın? Babası diyor ki tabii ki de Tonguç'cuğum, neden olmasın? O zaman abisinin çantasının aynısını alacaksa hangisini almalıdır arkadaşlar? Abisinin çantası ne renk? Mavi. O zaman bu olabilir mi? Hayır öğretmenim, bu mor. Bu sarı olmaz. Evet, maviyi bulduk. Kırmızı da olmaz. Zaten çok iyi biliyorsunuz ki burada mavi mavi renkleri net olarak ayırdığınızı düşünüyorum. Aferin size. Devam edelim bakalım başka neler varmış. Diyor ki burada da topun eşini bulup nereye gönderiyoruz arkadaşlar? Fileye göndereceğiz şimdi. Futbol oynayacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım futbol severler, toplaşın buraya. Şimdi ben topumu buldum. Topum nerede? Burada mı? Aa, bu topumla oynamayacağım. Çünkü bunun neyi yok arkadaşlar? Eşi yok. Buna bakacağım. Bu topumla oynayabilir miyim? Evet, bu topumla oynayabiliyorum. Neden? Neyini buldum? Eşini buldum. Süper. Bu topla bu top gördüğünüz gibi şekil açısından, renk açısından, boyut açısından nedir arkadaşlar? Eşittir. Ama bakın bunda bu eşit değil. Bu biraz daha büyük, bu biraz daha küçük. Fark ediyorsunuzdur. Çok dikkatli bakın. Bu hepsinden büyük. En büyüğü de burada bakın. Bunda bu da eşit değil. Demeyin ki öğretmenim aynı. Bu biraz daha büyük, bu biraz daha orta. O zaman demek ki ben bu topuma vuracakmışım. Buradan böyle vurdum. Hop, gol oldu. O zaman eşi nerede? Burada. Bu ikisi eş. Demek ki ben bu toplarla oynayacakmışım dediğim.
Şimdi burada ilk soru bankam kitabından ne geldi arkadaşlar? Bir soru geldi. Buradaki kitabımızdan sorumuz varmış. Bakalım neymiş? Temel atma töreni sorusu bu. Yukarıdaki meyveleri eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalır diyor. Tamam, hadi bakalım eşleştirelim. Bu ne? Geldi buraya. Bulduk mu? Bulduk. Neye benziyor arkadaşlar? Bu ayvaya da benziyor, armuta da benziyor. Armut değil mi? Daha çok armuta <laughs> benziyor. Tamam, bunu armut dedik. Rengi de ayvaya benziyor. Şimdi bunu bulduk. Peki burada ne var? Elma. Elmayı da bulduk. Bakın eşledik iki tane, eşledik iki tane. Geriye ne kaldı dışarıda? Benim canım portakalım <laughs> yalnız kalmış. Soru da ne diyordu? Hangisi dışarıda kalır? O zaman ne yaptım? Portakalı işaretlemiş oldum. Bakın burada sayfası da yazıyor, sorusu da yazıyor. Bu şekilde ne yapacağız? İlk soru bankam kitabını alacağız. İçerisinden sorularımızı güzelce çözmüş olacağız. Devam edelim bakalım. Başka var mı sorularımız? Burada da demiş ki bize iki resim arasındaki farkları bulalım diyor. Tamam, biz bunu çok severiz. Hemen bulalım. Şimdi eş mi yani burada? Değil değil mi arkadaşlar? Bakın buradaki kızın saçı sarıyken buradaki kızın saçı kahverengi olmaz. Bakın buradaki çocuğun tişörtü mavi, burada yeşil. Olmaz. Eş değil. Renk konusunda kaybettiniz. Olmaz. Bakın burada kalem kutu var. Burada yok. Burası hiç olmaz zaten. Direkt ortada bir <laughs> ürün yok. Yok olmuş. Bakın burada yine kalemlik var. Burada yok. Olmaz. Bakın dikkatinizi çekti mi? Buradaki kitabın rengi sarıyken buradaki kitabın rengi turuncu. Bu da olmaz. Olmadı. Başka var mı bakalım? Kızın tokalarının rengi aynı, çocuğun evet saç rengi aynı, gözlükleri ayrı. Masamızda var mı bir sıkıntı? Masamızda da yok. Kitabımızda da yok. Kalemde var mı? Kalemde de yok. Evet, bulmuş olduk. Kaç tane bulduk arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane bulduk. Eğer daha varsa da ben göremiyorsam hemen beni uyarın. Deyin ki öğretmenim şurada da vardı, göremediniz. Ben 5 tane görebildim. Belki siz 6.'yı gördüyseniz hemen bize yazın da biz de onu hemen sizlerle birlikte çözmüş olalım. Devam ediyoruz bakalım diğer etkinliğimize. Görseldeki eş nesneleri çizgiyle ne yapacağız? Birleştireceğiz. Yaşasın, burada neler var? Muzlar, karpuzlar, çilekler, armutlar var. Şimdi güzelce birleştirelim bakalım. Hop. Eşini buldum mu? Buldum. Muzun eşine bakacağım. Hemen buldum. Armutun eşine bakacağım. Güzelce buldum. Peki o zaman ne kaldı geriye? Çileğin eşini buldum. Güzelce birleştirdim. Bu şekilde ne yapmış olduk? Eş nesnelere, eş meyvelere birleştirmiş olduk. Tonguç'un annesi bahçesi için çiçek alışverişi yapmıştır. Annesi aynı türden iki çiçek satın aldığına göre hangisi dışarıda kalır? Bakın bu çiçekten satın almış mı? İki tür çiçek alacak. Bunu almış, bir de bunu almış. Evet. Bakın bunu almış, bir de bunu almış. Bakın aynısı bu çiçek açmış hali. Ama şey olarak, bitki türü olarak aynı. Bakın bunu almış. Yani bundan da varmış. Ama hangisinden yokmuş? Buradaki çiçekten yokmuş. O zaman demek ki Tonguç'un annesi buradaki çiçekten ne yapmayacak? Almayacak. Çünkü iki tane iki tane alacakmış derken bulduk. Evet, ünlü filozof Tonguç Ates'ten bilgiler köşesi.
Bir kelebeğin kanatları birbirine eş nesnedir. Çünkü sağ ve sol kanadı şekil ve desen olarak ne yapar arkadaşlar? Birbirini tamamlar. Doğada birçok canlıda bu tür eş nesneleri görebiliriz. Bakın görüyor musunuz kanadını? Bakın burayla bura nedir? Birbirine eştir. Tonguç'um teşekkür ederiz, bize harika bir bilgi verdin. O zaman bakalım neler öğrendik? Nesnelerin eşliğini değerlendirmeyi hep birlikte güzelce öğrenmiş olduk. Evet, geldik ödüllü sayfaya. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Henüz abone olmadıysanız abone oluyorduk. Ve öğretmenim sizi kocaman seviyorum ve Tonguç'u kocaman seviyorum like atıyorduk. Ve ödüller biriktirmeye başlıyorduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.